Arkadaşlar, Yüksektork kanalından herkese merhaba. Bugün uzun zamandır incelemek istediğim 250 NK'yı sonunda inceliyorum. Gelin birlikte inceleyelim. Sevgili arkadaşlar, CFMOTO 250NK Avrupa standartlarında üretilmiş bir motordur. İlk önce önden başlayarak arkaya doğru ilerleyelim. Arkadaşlar, lastik markalarımız CST. 17 ebatlarında bir ön lastiğimiz var. Frenlerimiz ABS. Ön farımıza gelince arkadaşlar LED. Çok güzel aydınlattığını söyleyebilirim. Şöyle yavaştan yana doğru gelelim. 250 NK arkadaşlar. Şöyle ekranımıza doğru geldiğimiz zaman ekranımız gayet güzel arkadaşlar. Böyle güzel bir animasyonla geliyor. İki mod bulunmakta. Hem spor hem eko. Eko modu çalıştıralım. Arkadaşlar, Eco mod bulunmakta. Ama Eco modla spor mod arasında bir fark olduğunu ben söyleyemem açıkçası. Arkadaşlar, yaklaşık 2000 kilometreye dayanmış. Herhangi bir problem çıkmadı şimdiye kadar, ekranda da olsun, motorda da olsun. Tabii ki de kronikleri var. Onları daha sonra bahsedeceğim sizlere. Sevgili arkadaşlar, kroniklerine geldiğimiz zaman bu motorda nasıl bir kronik var? Arkadaşlar, soğuk havalarda motor arıza ışığı yakıp fanı çalıştırıyordu. Biz de servise gittik ve yazılım attırdık. Artık o sorun tamamen kalktı. Yıkandığı zaman ve su geldiği zaman motor arıza ışığı yakıyordu. Yazılımdan sonra hiçbiri kalmadı. Yani aslında hiçbir kronik kalmadı diyebiliriz. Peki şöyle bir soru geliyor akla. Bu motor 179.000 TL'yi hak eder mi? Sizce hak eder mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Arkadaşlar, switch'imiz bu. Dörtlümüz var. NK'larda genellikle bu dörtlüyü koymuyorlar. Arkadaşlar, ekranı buradaki düğmelerden kontrol ediyoruz. Kornamız, farlarımız, selektörümüz de var arkadaşlar. Gayet donanımlı diyebilirim. Şöyle geldiğimiz zaman yaklaşık 27 beygir, 24 Nm tork üreten bu motor arkadaşlar bayağı güzel gidiyor. Son hızı 157 km. SR'la hemen hemen aynı ama SR kadar hızlı gittiği söylenemez. Yani SR'la ikimiz kalktığımız zaman SR daha hızlı ivmeleniyor arkadaşlar. O da ön grenaj yapısından kaynaklanıyor. Arkadaşlar egzozumuz yok. Egzozumuz var aslında ama altında konumlandırılmış. Böyle yana çıkan bir ağır bir egzozumuz yok. Bu da dengeyi daha çok koruyor. Daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar, arka frenlerde de ABS'miz mevcut. Frenleri gayet güzel diyebilirim.
Arka sinyaller, stopumuz LED. Tabii ki de naked deyince akla tek teker geliyor arkadaşlar. Aslında tek tekerin kralı MT-25'tir. MT-09'dur. Ama 250 NK'da asla onların yerini aratmıyor arkadaşlar. Teker yapabilirsiniz bu güzel makinayla ama tehlikeli tabii ki de yapmayın. Sevgili arkadaşlar, gelin şöyle bir test sürüşüne çıkalım 250 NK ile. Biliyorsunuz ki benim 250 SR'ım var. Bakalım onunla arasındaki farklar da ne, hem de onlardan size bahsedeyim. Arkadaşlar 250 SR'dan sonra çok değişik geldi açıkçası. Çok dik bir konuma sahip. Bana TVS'yi hatırlattı. Hatta TVS'den daha dik bir sürüşe sahip arkadaşlar. Böyle uzun zamandır naked sürmüyordum. Yani bunun sürüşü de gayet güzelmiş. Benim SR'de daha böyle öne kapanıyorsunuz. Daha yarış tarzı. Tam naked'in sevdiği tarzda yollar. Evet, hem bir gazlayalım şöyle. Sevgili arkadaşlar, 27 beygir var. 27 beygir gayet yeterli arkadaşlar bu motor için. 250 SR, 250 SR diyorum, 250 SR beni anlar yani. 250 NK için. Arkadaşlar önemli bir soru var. Bu 250 NK öğrenciler için mi? Şehir içi için kullananlar mı? Arkadaşlar bu 250 NK her yere gidebiliriz. Hem şehir içinde hem uzun yola. Dik bir oturuş konumu olduğundan dolayı uzun yolda yoracağını düşünmüyorum. Seri konforu olarak da yani yaklaşık bir saat falan kullanımlarda yormaz. Ama bir saatten sonra tabii ki de uyuşmalar meydana gelecektir. Bakalım şurada bir gazlayalım şurada. Bakalım nasıl gidecek. Uzun zamandır naked kullanmıyordum. Arkadaşlar tepkimesi çok güzel. Yani gazı verir vermez hemen tepki alıyor ve uzuyor arkadaşlar motor. Şehir içinde trafikten kolayca kaçabileceğiniz tarzda motor diyebilirim. Ya bunları kullanımı çok güzel ya. Benim 250 SR'da öne eğiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda dik bir konum var ya, hiç beliniz falan da ağrımıyor. Yola daha çok hakimsiniz. Aynalarımız daha yakın olduğundan daha iyi gösteriyor. Dirseklerimiz çıkmıyor arkadaşlar. 250 SR'da maalesef dirseklerimizden dolayı arkayı daha net göremiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Böyle incelemelerin gelmesi için yorum atmayı unutmayın. Hangi tarz motor istiyorsunuz? Hangisini inceleyelim? Yazın mutlaka.
Bakalım şöyle bir gazlayalım. İnsanlar pikniğe gelmiş. Arkadaşlar basınca çok güzel gidiyor. Vallahi mis gibi motor. Bence parasını hak ediyor. Siz ne dersiniz? Yorumlara yazın. Sevgili arkadaşlar, incelememi beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.